Herkese selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile'da gelecek sandıklara bakıyoruz. on dört Şubat'ta mı gelir veya bu ay içerisinde mi gelir tam olarak bilmiyorum. Neler geleceğine bir göz atacağız bakalım. Umarım güzel şeyler gelecektir sandıklara. Görüyorsunuz ki böyle bir ayıcık geliyor. Az önce videosunu izlediniz. Bayağı da tatlı bir ayıcık olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Bayağı da güzelmiş aslında. Şimdi bu ayıcık e, bayağı güzel karakteristik, yani yani erkeğe de kıza da oluyor. Yani isterseniz kız arkadaşlarınızla bunu alabilirsiniz. Mesela kız arkadaşına bu çıkarsa, ötekisi sana çıkarsa veya kız arkadaşına öteki çıkarsa, bu da sana çıkarsa çok güzel bir unisex olabilir. Yani şu kıyafetten bahsediyorum. Bayağı güzel olabilir. Bayağı, bayağı da güzel, birbirine yakışmışlardı aslında. Şimdi e, az önce izlediğimiz bayağı video bayağı duygula-, duygulandırıcıydı. Bayağı da güzeldi aslında. Şimdi bakalım neler gelecekmiş. Evet, görüyorsunuz böyle bir kostüm gelecekmiş. Saçıyla beraber hepsi içinde, eğer çıkartabilirseniz. Yani tabii ki sandıktan tam olarak çıkartabilir misiniz bilmiyorum. Böyle bir çantası varmış. üç seviye, iki seviye ve bir seviye çantası olmak üzere görüyorsunuz. Arkasında arı şeklinde çanta var ve büyüdükçe büyüyor. İşte M dört yüz on altı bayağı da güzel bir desen olmuş. Görüyorsunuz üzerinde tam olarak kabak deseni var, gör-, görebildiniz. Bakın bu da işte bayağı güzel bir şeymiş. Bunu da sevdim. İşte bu da bomba deseni, biliyorsunuz az çok bomba desenini, bayağı da güzel bir desen olmuş aslında. Bayağı da güzel görünüyor. Evet, görüyorsunuz tam olarak set bu. Bayağı güzel bir set olmuş. Heh, çantanın arkasına şey bile takmış adam. Tam bir set yapmışlar.
Evet, gördüğünüz gibi Livik'te çekilen bir videoydu aslında o. Bayağı da güzel çekilmiş, bayağı da güzel yapılmış aslında. E bu tarz kıyafetler gelecekmiş gördüğünüz gibi. Kostümler falan gelecekmiş. Bayağı güzel görünüyor kıyafeti. Yani bayağı da güzel. Evet, görüyorsunuz tacı da var işte. Falan hepsi var. Silah şeklinde desenler, şapkası. Ondan sonra bayağı da motor şekline kadar görebiliyorum burada. Scarlet varmış orada bir tane. Yani set olarak çıkartabilirseniz bayağı güzel bir set olabilir. Çok güzel yapmışlar. Kıyafet bayağı gerçekçiymiş. Evet, gördüğünüz gibi bu da kaskı birinci seviye, ikinci seviye olmak üzere görebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle sevgili gününde gelecek bunlar. Öyle görünüyor. Evet, görüyorsunuz. Bayağı da güzelmiş. Çantası da. Dediğim gibi sevgili gününde gelebilir. Bakın bu da motor da güzelmiş. Motoru baya baya gerçekten güzel yapmışlar desenini. Adamla uğraşıyor ya. yedi yirmi dört saat ürün yapıyorlar. İşte bakın kalpli bir Scarlet. Yan taraflarında görüyorsunuz. Bayağı güzel yapılmış aslında deseni. Hoş da duruyor. Evet, görüyorsunuz bombası. Bayağı güzel bir sis bombası bu da. İyi yapılmış yani. Paraşüt de güzelmiş. Animeli. Burada bir saç deseni var. Görüyorsunuz. Keşke çift taraflı saç getirseler böyle bin U C ya da beş yüz U C'ye koysalar, insanlar satın alsa. Yani öyle sevenler çok var. Mesela kız arkadaşım seviyor o tarz saçları. Çok uğraştı bir keresinde sandıkta açmaya ama çıkmadı. Bir kere açmaya uğraştık, çıkmadı. Evet, görüyorsunuz. Evet, böyle bir set varmış. Bayağı bu set de güzel. İşte bebeği falan var, görüyorsunuz. Bayağı tatlı bir tane bebişi var. Ondan sonra teknesi var. Kask falan var. Set güzel yani. Bayağı güzel bir set yapılmış. Bununla ağacın arkasında hiçbir yerde saklanamazsın. Oradan saklasan göbeğin görünür. Göbeğin görünmezse arkandaki kuyruğun görünür. Yani bu savaşta giyilecek bir kıyafet olmadığını söyleyebilirim size açıkçası.
İşte burada dediğim gibi bu da skateboard'u görüyorsunuz. Bayağı güzelmiş. Önünde ördek var. Bayağı da güzel görünüyor. Bu ne lan? Ceneze bırak. Bu ceneze bırak lan, tipe bak. Harbiden ceneze bırak. Bakın abi ağza bak, ağza. Görmediniz mi? Ceneze bırak. <laughs> Adam ünlü olmuş, P U B G'ye gelmiş ya. Bu da güzelmiş. Ördekli setli. Bayağı güzel görünüyor bu da. Arabası da varmış. Toro, Toros'u da varmış. İşte boğazı da varmış. Uzisi de güzel görünüyor. Çanta seviyeleri gösteriyor burada. bir, iki diye, üç diye. Çanta seviyesi görüyorsunuz. bir, iki diye gidiyor. Evet, görüyorsunuz Dacia'sı da varmış. Yani namı değer Toros. Bayağı güzel bir Toros. Dedelerimiz çok kullandı. Şimdi torunlarında. Torunları kullanmaya başlayacak daha doğrusu. Oyunda her kullandığımız arabalardan birisi bu da. Boğaz bu iki, e, Boğaz galiba birincisi olarak kullanıyoruz. İkinci olarak da Toros'u kullanıyoruz çoğunlukla. Boğaz'ı daha fazla kullanıyoruz. A K M deseni bayağı güzelmiş. Galiba bunlar da Boğaz'la paraşütle gelmiş gördüğünüz gibi. Bu da Boğaz arkadaşlar. Güzelmiş bu. Şekilli duruyor ya abi. Bu da güzel. Bayağı güzel ya bu da. Bu da paraşütlü işte dediğim gibi. Evet, böyle bir şey gelmiş. Ejderha bıyıklı. Tam olarak nasıl bir şey olduğunu ben de çözemedim. Health Gear diyor, bir şeyler diyor ama tam olarak ne demek istedi bilmiyorum. Galiba kas gibi bir şeyler işte. Of, kıyafeti bayağı şekilli. Kıyafetini bayağı sevdim. Yani bana çıksaydı güzel olurdu <laughs> aslında. Hep bunu giyerdim yani. Kıyafeti gerçekten on numaraymış benim fikrimce. Sizi bilmem. E, sis bombası da burada. Bayağı güzelmiş. Ejderha var, dragon diyor. Üzerinde küçük ejderhalar var görebiliyorsunuz. Bayağı tatlı. Bombasını da yapmışlar. Bu da paraşütü.
İşte böyle bir kıyafet gelmiş. Sofort set bir şeyler diyor. Tam olarak nasıl bir şey olduğunu ben de çözemedim. Kılıcı da varmış gördüğünüz gibi. Evet, burada bir A K deseni var. Güzel bir A K deseni. İşte sağ görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kıyafette güzel bir kıyafete görünüyor ama oyunda tarz kıyafet düğüne gider gibi oyunda giyerseniz de vurulursunuz. Daha doğrusu. E, görüyorsunuz M dört yüz on altı deseni az önceki kıyafetle beraber set biliyorsunuz ki aynı birbirine benziyor. Çantası da görünüyor aslında. Çantası da var. Çantası nasıl bir şey olduğunu görebiliyorsunuz şimdi. Ve çantası da böyle bir şeymiş. Görebildiniz. Bayağı güzel görünüyor çantasıyla beraber. Elbise bayağı güzel, hoş görünüyor yani. İşte böyle Fortnite mı, Fortune mi? Böyle bir set yapmışlar. Bayağı bu da güzelmiş. Yani evet, böyle bir saç var. Görüyorsunuz. Böyle bir kıyafet var. Japon kıyafeti. Yandan bağlanan bir saç gelmesi gerekiyor bence. Bu da güzelmiş. Beğendim bunu. Ayıcık seti. Kaskı falan da var aslında orada. İşte hani savaşa girdiğiniz zaman böyle giriyorsunuz ama kask taktığınız zaman şu şekli alıyor, görüyorsunuz. Bu şekli alıyor. İşte bir, ikinci seviye, üçüncü seviye doğru gidiyor. Ha, kaskı görüm, mesela bir seviye görürsünüz, iki seviye görürsünüz. O tarz şeyler görebilirsiniz. Üçüncü de bu tarz. Bu da vektörü. Vektörün kill mesajını gösteriyor burada. Görüyorsunuz kill mesajı. Bu da bombası. Bomba deseni tabii ki. Güzel bir bomba deseni olmuş. Bayağı da güzel yapmışlar aslında. Evet, görüyorsunuz. Bu da hem kız hem erkeklik kıyafeti olarak görebilirsiniz. Erkek de giyebiliyor, görüyorsunuz. Sadece kıza özel bir kıyafet değil.
Da işte altı yüz seksen altı pompalı, bayağı da güzel bir deseni yapmışlar onu. Evet, burada öldürme mesajları falan gösterecek. Bir efekti gösterecek. Evet, gördüğünüz gibi kill efekti birazdan gösterecek. Arkadaş biraz çeviriyor. Evet, gördüğünüz gibi öldürme mesajı falan filan. Kill efekti, yani biri öldüğü zaman sandık olacak büyük ihtimalle. Aynı bu şekilde şey çıkacak altından. Çıkar mı tam olarak ben de bilmiyorum daha doğrusu. Belki çıkar diye düşünüyorum. İşte bunları yapmanız için bazı şeyler lazım. Orada gördüğünüz gibi maddeler lazım. Onları boya bulursanız boya, bilmem iki tane bundan, iki tane şundan, bunları level atlatıyor. Eğer level atlatırsam bu şekilde oluyor. Bilginiz olsun. Şu anda olduğu gibi mesajı falan oluyor. İnsanlar sizi orada öldürdüğünüz insanları o zaman görebiliyor. Evet, görüyorsunuz bu ördek saçlı bayağı güzelmiş. Keşke ördek olmasaymış, sadece saç olsaymış daha tatlı durabilirdi. Çünkü saçları çok seviyorum. Saçları. Ama gelmiyor. Ta iki sezondan var. İki sezondaki saçı da alamıyorsun. Keşke eski sezon Royal Pass'ları alabilseydi insan. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.